Merhabalar sevgili Başak ve yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi çöpe postalamanızı istiyorum. Sevgili Başaklar, videomda sürpriz var. Lütfen e, izlemeden e, hemen atlamayın. Çünkü bazı arkadaşlarım atlama moduna girmişsiniz. Bunu yapmayın. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli olarak niyetlenmişim. Sizler de kısa vadeli olarak niyetlenmeyi ihmal etmeyin. <clears throat> Sevgili Başaklar, abilerim, kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Ciddi boyutta bir negatif enerjiye maruz kalmışsınız. Ciddi boyutta. Yani bu sıkıntının nereden geldiği belli değil. Öyle söyleyebilirim. Bir yanda kaos, bir yanda karma, kafa karışıklığı. Ve bu negatif enerji nereden geldiyse sizi buldu. Yaklaşık üç aydan beridir kendinizi iyi hissetmediğinizi, sürekli kötü düşündüğünüzü, bu kötü düşüncelerden dolayı baş ağrısı, bel ağrısı, eklem ağrısı, sürekli böyle bir uyuklama modu, ondan sonra ne bileyim yani hani şöyle söyleyeyim, sanki bugün değilsiniz ki ben çok kötüyüm, üstüne biri hapşırı değilsiniz ki çok yaşa. Misal böyle bir şey. Yani her şeyinizi bir e, netleştiren bir şey oluyor hayatınızda. Yani size yol gösteren bir şeyler var. Özellikle bu durumdan dolayı psikoloğa giden arkadaşlarım, sanki böyle var ya zorlu bir döneme girmişsiniz. Bakın iki büklüm şeklinde. Zorlu bir döneme girmişsiniz ve bu sıkıntıyı bir türlü bir türlü bir türlü alt edemişsiniz. Ben size bir şey söyleyeceğim. Şu an e, su enerjisi çalıştırıyorum ben. Bakım yaptım arkadaşlar da negatif enerji, kafa karışıklığı, göz ve nazar gördüğüm anda hemen su enerjisi çalıştırıyorum. Yani kurşun döküyorum. Özellikle benim döktüğüm kurşunlarla başkalarının döktüğü kurşunlar asla bir değil. Ve ben kurşun döktüğüm insanlar sırasıyla tekrar tekrar eden insanlardır. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Yani ben su enerjisi çalıştırıyorum. Onun da bilgisini vereyim. İki kişinin birbirine sırt dönmesi, üçüncü kişinin bu ilişkiye nifak sokması. Kimin yanında konuştunuz?
Kimin yanında derdinizi anlattınız ve kime inandınız? Kimin sizi yarı yolda bırakmayacağının kanaatine vardınız. Zurnanın zurt dediği yerdesiniz. Her şeyinizi herkese anlatırsanız biri gelir nifak sokar ve siz bu nifakın nereden geldiğinin kanaatine varamazsınız. Kendi özgür iradenizle, mücadelenizle, azminizle bir soğuk savaşın içerisine girmişsiniz. En azından bu sıkıntıyı çözmek adına. Evli olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz, sevgiliniz olabilir, partneriniz olabilir, ex partneriniz olabilir. Yani olabilir de olabilir. Sonuçta iki kişinin birbirine sırt döndüğünü ve ortadaki kişinin nifak soktuğunu söyleyebilirim. Bu kadarını net söyleyebilirim. Onun haricinde sevgili Başaklar, İş yerinde ciddi ciddi konuşmalar var. Her şeyi masaya yatırırsınız. Belki siz evinizde böyle benim gibi masanızın başında oturursunuz ve bilgisayardan çalışırsınız. Ve bir dönem sonra bakırsınız ki bir şeyler ters gidiyor. Ve bu ters giden şeyleri dile getirirsiniz. Hani bu böyle ters gitti, şu şöyle ters gitti, bunun kaynağı budur, bunun kaynağı budur, velhasılı kelam. Bir sorun var. Sivri zekanızla bu sorunun üstünde duracaksınız. Enine, boyuna, cıncığına, boncuğuna demeden araştıracaksınız. Ve fark edeceksiniz ki hesaplarda açıklık var. Bakın açıklık var. İsmin içinde, soy ismin içinde R harfi olan bir kişinin yaptığı bir hata yüzünden bu iş yerinde bayağı bir açıklık oluşmuş diyebilirim. Fazla kendinizi zorlamayın, ikilemde bırakmayın. Ee, bu sorunu, bu konuyu hemen masaya yatırıp etraflı bir şekilde konuşup çözülecektir. İki tane arkadaşınızla bir yola gidiliyor. Özellikle bir anahtarlık mevzusunu çözmek adına. Ya siz iki arkadaşınızı yanınızda götürürsünüz ya da iki arkadaşınız sizi yanınızda götürüyor. Hani yeni bir ev alma sevinci, yeni bir av, araba alma sevinci ya da ortaklaşa bir iş için imza atma sevinci. Velhasılı kelam iki kişiyle beraber gideceğiniz bir yol var sevgili Başaklar. Çokça Arapça yazılar çıkmış arkadaşlar. Ben bu işin içine nasıl çıkacağım? Daralma, bunalma, sıkıntı, stres, olacak işlerin olmaması, kendini bir anda kaybetme, sağlıklı düşünüp sağlıksız kararlar vermek gibi gibi. İki tane koçunuz var. Bir şeye niyetlenmişsiniz. Bu bir para olabilir ya da farklı bir iş olabilir. Bu niyetlerinizden birine nail olduğunuz anda hemen koçunuzu kesisiniz. Çünkü niyetiniz büyük arkadaşlar. Yani niyetiniz büyük.
Üstü kapanan mevzular ve tek başınıza verdiğiniz mücadele. Öncelikle bilgiyi bilgeye, bilgeliğe dönüştürelim. Ve sonrasında sağlam adımlar atalım. Sonrasında önümüze bu mevzuları iten insanlarla oturup konuşalım. Ve sonrasında da aldığınız kararlar sayesinde sizi yargılayanlar olacaktır. Sen yanlış bilirsen, sen yapamazsan, senin bildiğin doğru değildir gibi gibi. Bu tarz insanlara mail vermeyeceksin. Kesinlikle kesinlikle mail vermeyeceksin. Bir para akışı var arkadaşlar. Mucizevi bir para akışı. Bakın, ufak ufak ilmek ilmek topladığın, biriktirdiğin, bir köşede sakladığın. O paranın üstüne ekleme yapıyorsan ve bununla beraber bir imzalı kışın. Bak, beşli geçen bir dönemde üç kişi, beş kişi karşılıklı. Yani bunlar senin başarına şahit oluyorlar. Ve demem o ki dikkat et, göz ve nazar senin peşini bırakmayacaktır. Buna dikkat etmen gerekir. Annenin ya da babanın kalbini kırdığın bu dönemde Başaklar, istemeden de böyle bir şey yapmışsan, belki o an çok fevriydin, belki o an çok düşünceliydin, belki o an sıkıntıların vardı. Bunlar sana bir şey söylemek istedi ama sen yapamadın. Yani velhasıl kelam istemeden de olsa birilerini kırmışsan maalesef. Ve kırdığın içinde şu an bir vicdan azabı çeksen. Ne yapabilirim de bu işi yoluna koyabilirim. Ailenin içerisinde ya yengendir ya ablandır bir kadın sana bir destek oluyor. Evet, senin yaptığın şeyin yanlış olduğunu bilirler ama istemeden yaptığını da bilirler. Böyle bir etkenin var. Bir yardımcın var. Yani sana yardım edecek biri var. Bu da sizin tabağınızın içi. Sevgili Başaklar, sizler de benimle beraber görün. Grup toplantısı, grup anlaşması ve grup fevrilikleri. Bulunduğunuz yerde herkes birer grup haline gelmiş ve bu gruplaşma yüzünden büyük bir sıkıntı olmuş ve bu sıkıntıyı bir türlü bir türlü çözüme kavuşturamışsınız. İlahi adalet tecelli edecek mi? Eder. Çünkü ilahi adaletin tecellisi farklı olur. Kul gibi olmaz. Öncelikle Bu sıkıntı her neyse sıkıntı, hani değiller ya, yılanın başını küçükken ezeceksin. Öncelikle bu sıkıntıya bir odaklan. Bu sıkıntıyı sana veren kişi her kimse öncelikle onunla böyle enine boyuna bir konuş. İsmin içinde, soy ismin içinde H harfi. Bu kişiden alacağın bir yardım olur, bir destek olur, bir fikir olur. Velhasılı kelam olur mu olur. Bu bütün sıkıntıları alt etmene vesile olacaktır. İki tane asker var. Birisi geldi gelecek, diğerinin hala zamanı var. Bu gelen kişiyi hemen kız isteme, nişan, söz, düğün böyle bir modun içine koyacaksınız. Çünkü bunun vakti geldikçe gelmiş. Daha önceden belki hiç böyle bir şey istemedi, böyle bir e, isteği yoktu ama şu an onun böyle bir arzusunu, yani sürekli konuştuğunuzda dile getirdiğinin kanaatine varsınız ve bununla beraber hemen bir kız isteme moduna girirsiniz ve bir arayış. Ama bakacaksınız ki sizin istediğiniz kişiler buna uymuyor, bunun istediği kişiler size uymuyor. Çetrefilli bir araştırmanın içerisine girebilirsiniz. Ve bir para, elinizden avucunuzdan çıkacak bir para. Bu paranın aslında nereye gideceği belliydi ama sanki bu paranın bir kısmını birine yardım etmişsiniz. Şu an isteme zamanı ama bu kişi vermemekte direti. Buna dikkat edin sevgili Başak ve yükseleni Başak Burcu arkadaşlarım. Şöyle yapalım arkadaşlar. yedi günlük bir tarot seçeceğim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Gelelim iskambillerimize. Birer tane de iskambillerden destek alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi birinci günün enerjisi size neler vaat ediyor ve birinci günde his ve hissiyatlarınız hangi yönde olacak? Öncelikle çapa, mücadele, azim ve iktidar. Derinlerde iz bırakmak için, uzun süreli olaylar ya da durumların içerisine girmemek için kökünden bir çözüm arayışına gireceksiniz. Her şeyinizi alıp gitmek, terk etmek, dağılmış hayatınızı toparlamak için bir fikir ve bir tavsiye ihtiyacınız var. Özellikle Oğlak ya da Koç burcundan onlu geçen bir dönemde çok güzel bir fikir ve bu fikir sizin hayatınızda pozitif olarak kalacaktır sevgili Başaklar. Bu birinci gündü.
İkinci günü daha önceden size kurnazlık yapan, keskin zekasıyla yalan söyleyen, sürekli arkanızdan iş çeviren o kişinin tilki gibi kurnaz olduğunun kanaatine varmışsınız. Ve şu an bir seçim aşamasındasınız. Bu kişiyle tamam mı devam mı gibilerinden. Ve anlayacaksınız ki siz ona hep pozitif düşünmüşsünüz. Ama bu kişi size hep negatif düşünmüş. Seçiminizi onu hayatınızdan çıkarmak adına yapacaksınız. İkinci günde böyle bir algı moduna girebilirsiniz. Üçüncü günde özellikle özellikle iç sesinize kulak vereceksiniz. Biraz sakinleşmeniz gerekiyor ve biraz da durulmanız gerekiyor. Yani sessizce kendinizi aramanız gerekiyor. Anlayacaksınız ki sizin alın yazınızda ne varsa siz zaten onu yaşıyorsunuz. Bu kaderin size getirdiklerini yaşamış ve bu yazgıdan hiç kaçmamışsınız. Ama hayatınızda aşık olduğunuz, sevdiğiniz, benim olsun dediğiniz o kişiyle bir türlü bir araya gelemişsiniz. Özellikle üçüncü günde bununla ilgili bir mesaj, bir mail, bir telefon ya da doğrudan bir iletişim alabilirsiniz sevgili Başaklar. Dördüncü günde hayatınıza çok yavaş ilerleyen ve çok ağır ilerleyen bir sürecin içerisine girmişsiniz. Resmen zaman geçmek bilmemiş. Yani şöyle düşünün, e, bazı gerçekler var, bunlar hep gizlenmiş, açığa çıkmamış ve siz artık bu gerçeklerle yüzleşmeyi, olayları tarafsız değerlendirmeyi, bir mahkeme evin içerisinde ya da iş yerinizde ya da aşk hayatınızda ya da evliliğinizde hiç fark etmez, bir mahkeme kuracağınızı ve bu mahkemenin sonucunda o kişinin masum olduğunun kanaatine varırsınız ve dördüncü günde bir vicdan muhasebesi yapacaksınız sevgili Başaklar. Beşinci günde gerçek aşk insanın yüreğini ortaya koyandır. Ya da bir şeyi kalpten ve candan istemektir. Gerçek aşk budur. Bugüne kadar yaşadığınız aşklarda hep hüsranı yakalamışsınız. Hep bir hüsranla karşı karşıya gelmişsiniz. Ama dördüncü günde size öyle bir haber geliyor ki, bir telefon haberi. Özellikle özellikle böyle eteklerinizde buton çalacak kadar, yani böyle var ya hani diyor ki eteklerimize zil çaldı zil çaldı gibilerinden çok muntazam bir haber ve bu haberle beraber sanki böyle var ya o kısır döngüden çıkıp kalıplarından kurtulursan. Beşinci günde hayatına çok böyle zorlu bir şekilde devam ettiğini ama bir molanın geldiğini, çok haksızlığa uğradığını ama artık ilahi adaletin terazisinin işlediğini, özellikle dokuz ay önce kiminle ne gibi bir problem yaşadıysan maddi u manevi bununla alakalı altıncı günde sanki o kişiyi affetme, bağışlama ve daha çok yenilenme moduna girdiğinin kanaatine varırsan. Peki yedinci günde ne oluyor? Beklediğin o haber.
Onunla ilgili bir sevinç ve bu sevinçle beraber kendine güvenme, kendini bir üst plana çıkarma, iki tane dileğin ve bu dileklerini gerçekleştirme modunda ilerlediğini söyleyebilirim. Peki sevgili Başaklar, bu tarz videoları sevdiyseniz lütfen yorum kısmında aynı bu şekilde yedi günlük tarot olsun demeniz benim de bu şekilde devam edeceğim anlamına geliyor. Tabii ki yeniliklerim olacak mı? Evet olacak. Bu sürede bana destek olursanız hepinize minnettar kalırım. Hoşça kalın.